Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yine bir kombi videosuyla sizlere geldim. Protherm marka kombinin kullanımını göstereceğim. Daha önce ben Bosch kombi kullanıyordum. Şimdi Protherm kombi kullanıyorum. Bu Protherm kombiden çok fazla verim alacağımı düşünmemiştim. İnternette biraz araştırdım, bilmediğim bir marka olduğu için. Kullananlar gayet güzel olduğunu söylemişler. Bu kombi ile arasında, Bosch kombinin arasında tek fark şunu söyleyebilirim. Bosch kombi iki katlı evin bile üst katına suyu gelirken daha çabuk ısıtıyor. Daha çabuk geliyor. Bu Protherm kombide hepsi çok güzel. Bir tek suyu geç ısıtmasını beğenmedim. Yani alacak olanlara tavsiye eder miyim? Ederim ama evi büyük olanlar için tavsiye etmem. Sırf suyu geç ısıttığı için. Biraz Bosch kombiye göre suyu biraz daha geç ısıtıyor. Şimdi Protherm kombinin, yoğuşmalı kombinin kullanımı gayet basit. Şurada yaz ve kış modu düğmesi var. Buna bastığımda sadece sıcak su devrede kalıyor. Bir kere daha bastığımda zaten petek işareti geliyor. Bu kış modu oluyor. Bastığımızda tekrardan yaz modu oluyor. Burada petekleri devreden çıkarıyor. Sadece sıcak su çalışıyor. Petek sıcaklığı ayarı yapabiliyoruz. Buradan düğmeden çevirip istediğimiz dereceye getirip kullanıyoruz. Suyun sıcaklığını da yine bu musluk işaretine bastığımızda buradan artırıp azaltabiliyoruz. Sonrasında şurada 1.7 yazan yer. Bu yoğuşmalı kombilerde kombinin içerisine su basmamız gerekiyor. Bu su basınç derecesi 1 ile 2 arasında olması gerekiyor. Suyu basmak için de şu alttaki vanayı çevirdiğimizde şu an basıyor, bakın yükselecek zaten. 1.8, 1.9 kapattım. Yani bunu 1.5, 1 ile 2 arasında 1.5 ideal seviyede kullanabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videoları lütfen bana yorum olarak bildirin. Ben de sizlere videolamaya çalışayım. Görüşmek üzere.